Merhaba arkadaşlar, ismim Amine Karagöz. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Şereflikoçhisar Berat Cömertoğlu Meslek Yüksek Okulu İşletme Yönetimi ikinci sınıf öğrencisiyim. Şimdi sizlere üniversitemiz ve bölümümüz hakkında bilgi vermek istiyorum. İşletme Yönetimi programının amacı farklı ölçeklerde faaliyet gösteren ulusal ve uluslararası işletmelerin çeşitli bölümlerinde gereksinim duyabilecekleri bilgi, beceri ve yetkinliğe sahip nitelikli insan gücü yetiştirmektir. İki yıllık program süresince aldığımız dersler işletme, hukukun temelleri, muhasebe, insan kaynakları yönetimi, iktisat gibi derslerimiz ve birçok seçmeli derslerimiz vardır. Bölümümüzde staj zorunludur. İlgili kurum ve kuruluşlarla stajlarımızı gerçekleştirebiliyoruz. Bölümümüzde herhangi bir test ya da bitirme projemiz bulunmamaktadır. Yönetim programından mezun olduğunuzda birçok bölümde çalışabiliyorsunuz. Bankalarda, işletmelerde, finans bölümlerinde çalışabiliyorsunuz. Yönetim programına ilgim, alakam olduğu için bu programda kendimi geliştireceğimi düşündüğüm için programı seçtim. Eğitimi ve hocalarının kalitesinden kaynaklı Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ni seçtim. Akademik kadrodan çok faydalanıyoruz. Bunun için kendimizi geliştirmek için çok güzel avantajlarımız var. Bunu da elimizden geldiğince kullanmaya çalışıyoruz. Mezun olduktan sonraki hedeflerim iki yıllık bölümü dört yıl daha tamamladıktan sonra iyi bir firmada yönetici olarak çalışmak istiyorum. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin altyapısının çok iyi olduğunu düşündüğüm için ve kendini ve çevresini gerçekten yönetebilen, yönlendirebilen insanlar olduğunuzu düşünüyorsanız programa gelmenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden üniversitemize ve programımıza gelecek arkadaşlara başarılar diliyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Şeyda Demir. Bugün sizlere Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Şereflikoçhisar Berat Cömert Yüksekokulu Yerel Yönetimler Bölümünü tanıtacağım. Bölümün amacı yönetim kadrosunda yönetici yardımcılığı yapabilecek kişileri yetiştirmektir. Programımızda bulunan genel olarak derslerden bahsetmem gerekirse anayasa hukuku, kamu yönetimi, mahalli idareler gibi dersler yer almaktadır. Bu programda herhangi bir bitirme projesi ya da tez bulunmamaktadır. Bölümümüze ait bilgisayar laboratuvarı bulunmaktadır. Gerekli derslerde bu laboratuvarı kullanmaktayız. Bu programdan mezun olduktan sonra belediye ve belediyelere bağlı özel ya da devlet kuruluşlarında çalışılabilmektedir. Bu programı tercih etmemdeki asıl sebep iş alanının çok geniş olması ve iş alanında kendimi çok rahat hissedecek olmam.
Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ni tercih etmemin sebebi çok köklü öğretim elemanlarının sahip olması ve öğrencileri her bakımda donanımlı yetiştirmesi. Ben bu programda okurken en çok akademik kadrodan yararlandım. Bu programdan mezun olduktan sonra D G S'ye girerek programı dört yıla tamamlamayı hedefliyorum. Bu programı tercih edecek olan arkadaşlarıma tavsiyelerim her konuda girişken olmaları, konuşkan olmaları ve yönetici vasfında olmaları gerekir. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ni tercih edecek olan arkadaşlara tavsiyem buraya gelip görmelerini tavsiye ediyorum ve her konuda donanımlı olan eğitim kadrosunu burada gözlemlemelerini istiyorum. Şimdiden üniversitemize ve programımıza gelecek olan arkadaşlara başarılar diliyorum.